Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu etkinlik konuşma sonrası iftar yemeğiyle devam etti. Yemek öncesi öğrenciler ile bilgilerini paylaşan Hukuk Fakültesi Dekanı Yüksel Metin'i konuklar ve öğrenciler büyük bir ilgiyle dinledi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu iftar etkinliğinin bulunduğu alandayız. Sınav stresini azaltmak ve samimiyeti artırmak adına düzenlenen etkinlikte keyifli dakikalar yaşandı.
İftar yemeğine katılan Hukuk Fakültesi Dekanı Yüksel Metin, Isparta Baro Başkanı Avukat Ünsal Çankaya, Doçent Doktor Süleyman Dost ve Topluluk Başkanı Ferhat Ayvaz, iftar yemeği öncesi duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Fakülte olarak da hem eğitim öğretimin kalitesinin artırılması, iyi bir eğitim verilmesi yönünde çaba sarf ediyoruz. Ama aynı zamanda işte konferans veya panel veya seminer gibi aktivitelerle, etkinliklerle de öğrencilerimizin hukuk alanındaki bilgi ve tecrübesinin artması yönünde bir gayret içerisindeyiz. İnşallah bu emeklerimizin karşılığını alırız diye umut ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu'nun e, akademik danışmanıyım. E, bu topluluğumuz biliyorsunuz belki de üniversitenin en çok e, faaliyet gösteren e, topluluğu. E, topluluğumuzun e, faaliyetleri e, hem e, akademik anlamda hem de e, sosyal anlamda devam ediyor. E, bu da sosyal e, etkinliklerden e, birincisi diyebiliriz bu yeni yönetimle birlikte. E, bu vesileyle e, hem e, öğrencilerimize, sınava giren öğrencilerimize sınavlarında başarılar diliyorum. Hem de e, bundan sonraki etkinliklerimize e, katılmalarını e, bekliyoruz. E, üniversitemizin bu e, önemli bir e, topluluğu olarak e, hem e, hukuki anlamda hem de sosyal anlamdaki e, şeylerinden, e, etkinlik zincirlerinden birisidir. Herkese teşekkür ediyorum.
Beni davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. E, gayet güzel bir etkinlik oldu. E, ben de genç arkadaşlarımızla e, vakit geçirme, beraber iftar yapabilme e, imkanına sahip oldum. E, diğer değerli e, katılımcılarla beraber e, güzel bir e, etkinliğe e, imza atmış olduk hep beraber. Ben tekrar çağırdıkları için teşekkür ediyorum. E, bu tür aktivitelerin çok önemli olduğunu inanıyorum. E, bizlerle beraber genç neslin bir araya gelmesi, bir arada e, olmamızı son derece önemli buluyorum. E, bu anlamda da çok e, güzel bir etkinlikti. E, umarım devamı gelir.
Ben Ferhat Ayvaz, Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu'nun yeni dönem başkanıyım.
Etkinliğimizi e, vize arasından sonra, uzun bir aradan sonra e, üyelerimizle ve diğer öğrencilerle birleşmenin mutluluğu içerisindeyiz. İftar yemeği gibi anlamlı bir günde de buluşmanın aynı zamanda mutluluğu var üzerimizde.
Keyifli vakit geçiren konuklar ve öğrenciler sohbet eşliğinde yemek yedikten sonra öğrenciler merak ettikleri konularda konuklardan görüş ve önerilerini aldılar.